Merhaba iyi günler. Devletin terörsüz Türkiye adını verdiği benim yeni çözüm süreci dediğim süreci ve bu bağlamda kurulan meclis komisyonunu bir tarihçiyle Profesör Abdülkadir İlgen'le konuşacağız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza. teşekkür ederim. Şimdi, Şimdi siz perspektifte çok bence önemli bir yazı kaleme aldınız. Yeni bir döneme girerken diye daha çok komisyona vurgu yapan ama sürecin kendisine vurgu yapan. Ama önce sizi tanıyanlar tanıyor ama ben yine de bir takım şeyleri hatırlatayım. Siz uzun süre üniversitede hocalık yaptınız. Tarihçisiniz. Daha çok iktisat tarihi üzerine çalışmalarınız var ama aynı zamanda milliyetçilik üzerine de çalışmalarınız var ve Türk ocağı kökenlisiniz. Türk ocağını bilen bilir zaten Türkiye'de bir e, Türkiye'de milliyetçi düşüncenin en önemli odaklarından birisi. Bu sürecin zaten en çarpıcı hususlarından birisi başlatıcısının ya da en çok öne çıkan isminin Devlet Bahçeli ol e, olması. Ee, ve birçok kişi de buna şaşırdı, ee, malum e, Mayıs ayında. Siz e, Devlet bahçeli şahsen tanıyor musunuz bilmiyorum ama e, kişi olarak, siyasetçi olarak bildiğinizi biliyorum. Siz mesela Bahçeli'nin böyle bir çıkış yapması, Abdullah Öcalan'dan böyle bahsetmesi, Dem Partililerin elini sıkması ve e, neredeyse çıtayı alabildiğine yukarı çıkartmasına, Şaşıranlardan mısınız benim gibi? E tabii başlangıçta şaşırdık, şaşırmadık diyemeyiz yani. yani, öyle, yani çünkü daha önceki söylemleriyle taban tabana zıt bir şey çok Şaşırdık. <laughs> Ama... <laughs> lazım. Türkler evet, 1055'te daima hakem rolü oynamışlar, taraf olmamışlar bu geleneğe bağlı bir hareket olarak da değerlendirilebilir. Bu e, böyle bir olayı geçen çözüm Şaşkınım. sürecine e, geçen çözüm sürecine en sahip karşı çıkan lider de Devlet Bahçeli'ydi. Bu sefer e, başlatanın onu başlatanın o olması e, insanların bakışını da çok ciddi bir şekilde etkilemiş olsa gerek değil mi? Yani öyle bir şaşkınlık meydana geldi ya yani, şey toplumda e, var ama yani o o yani mesele nedir ne değildir şeklinde bir anlam e, bir haritası çıkarılması gerekir diye düşünüyorum. Burada da e, Ziya Gökalp'in bence kuramına bir girmemiz lazım. Gökalp'in çağdaşlaşma sorununa bulduğu yöntem batılılaşma değil, uluslaşmaydı. Uluslaşmadan kastettiği şey de devlete yurttaşlık bağıyla bağlı olan herkesin Türk olduğunu kabul ediyor. Buradaki Türklük kavramıyla kastettiği şey yerel, etnik, dini tortulardan sıyrılmış ve böylece yurttaşlarla devlet arasındaki mesafeler eşitlenmiş. Yani buradaki ulus tanımının temeli anayasal ve siyasal bir tanım. Sanki e, devlet bahçelerinin söylemeye çalıştığı şey bu mu diye insan düşünmeden edemiyor. Yani e, Türk toplumunu e, açık şeyler... Burada herhalde iki tane kavram gündeme gelecek. Bir devletin demokratikleşmesi, bir de toplumdaki, sivil alandaki demokratik enstrümanların açığa çıkması. Bunları herhalde konuşuruz birazdan. Evet, konuşuruz ama biliyorsunuz sizin çok önem atfettiğiniz ki ben de aynı konuda aynı şekilde önem veriyorum. Komisyonda mesela önceki gün Barolar Birliği Başkanı daha genel anayasaya saygı gibi hususları Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına saygı gibi hususları söylediği zaman gerek MHP gerekse AK Parti temsilcileri komisyonun şeyinden ne denir ona komisyonun doğrultusundan sapılmamasını söylediler. Yani komisyonun adında bir demokrasi var ama sanki olay demokrasi olayını pek katmak istemiyor iktidar partileri gibi bir durum var. Ne dersiniz? Yani e, komisyon kurulurken zannedersem 3 tane temel mesele üzerinde anlaşmaya varmışlar. Bu 3. maddede demokrasiydi. İnsan hakları ya ahim. Şimdi burada tekrar biz ulus kavramına gelirsek ee, çok temel bir şey ortaya çıkıyor. Şayet devlet dediğimiz mekanizma ulusun tamamını kapsayacak, genel geçer, kurallar üzerinde değil de belli bir etnik grup veya dini grup onlara onlar için bir yasa hazırlayalım. Böyle bir yöne giderse bu bizati ulus kavramının Ruhuna aykırı, anayasaya aykırı. Ya bunu söyleyemezler. Ne yapacaklar şimdi? Yeni bir düzenlemeyi sadece belli bir etnik grup için mi yapacaklar? Umut şey. Bu söylendiği zaman o zaman cübdan modeli olur. Yani bizim etnik ve dini grup aidiyetlerinden çıkıp, ulusal temelde ulusun tamamını kapsayacak. Burada ulusal kurumlardan kastettiğim şey anayasal kurumlar. Acemoğlu'nun kastettiği anlamda da kapsayıcı kurumudur. Yani bireyler devletle ilişkiyi belli cemaat, tarikat veyahut da bölgesel ilişki ağları üzerinden değil de devletle ilişki ulusal kurumlar üzerinden okumalar. Nedir ulusal kurumlar? Anayasa mahkemesi. Anayasanın teminatı olan bir mahkeme ve anayasa hem iktidarı hem de halkın tamamını bağlar. Eğer böyle kapsayıcı bir ilke üzerinde uzlaşmayacaksa komisyon ne üzerinde uzlaşacak? Bu çok tehlikeli bir yola sokar Türkiye. O zaman yani muhalefetin ya yani, da bu şey komisyona karşı çıkanların endişelerini haklı çıkaran bir düzleme gelir komisyon. Yani şöyle derilir buradaki komisyon üyeleri değil de kapalı kapılar arkasında devletin bazı memurları, bürokratlar veya da siyasi partilerin genel kamu çıkarını değil de kendi çıkarlarını esas aldığı bazı örtülü amaçları varmış gibi anlaşılır. Çok tehlikeli olur. Yani şu anda gördüğüm kadarıyla hem Cumhuriyet Halk Partisi hatta Adem ya Devlet Bahçeli'nin söylediği şey de o. Ya komisyon üzerinden bu ilişkilerin yürütülmesi şeklinde bir söyledi. Ben dün o Fethi Yıldız'ın son şeyini anlamadım. Yani genel şeye çok uymuyor. Burada tabi e, e, tabii olayın şöyle bir yere e, gelme ihtimali var biliyorsunuz. Baştan beri konuşulan sizin de demin muhalefet dışarıda kalanları haklı çıkartabilir Diğerken onu kastediyorsunuz herhalde. Sadece PKK'nın fesine ve fesi sonrası oluşacak durumu düzenlemeye yönelik bir yasal altyapı komisyonuna e, komisyondan ibaret tutma anlayışı var. Şimdi e, bu bir yerde anlaşılır bir şey ama bir yerde de anayasanın eşitlik ilkesi gibi birçok konuyu da evet. sorunlu hale getiriyor. Yani şöyle, sadece o değil, yani Cumhuriyet'in kurucu değerleri, anayasanın temel haklarla ilgili, ikinci bölümüne aykırı bir davranış. Yani devletin kendisi anayasaya uymazsa, yurttaşların bir kısmına böyle, bir kısmına böyle davranmış gibi olur. Bu bizim hem devlet geleneğimize aykırı bir şey... Peki. Yani ulusal bütünlüğümüzü genel konsensüs içerisinde. Yani Türkiye'nin bir bence şu olması gerekiyor. Türkiye'nin bir barış ve huzur adası olması gerekiyor. Sadece kendisi için değil. Çevresindeki aktörler için de. Yani Suriye ile ilişkilendirilirken Suriye'de Kürtler bir istikrar adası olan Türkiye'ye bakacaklar? Yoksa Orta hanım Batı'na bakacaklar? Eğer Türkiye hakikaten anayasal temelde temel hak ve özgürlüklerin güvenceye alındığı, refah seviyesi yüksek bir ülke haline gelirse, adamlar niye oraya varsınlar? Tabii ki buraya bakarlar. Benim şahsi kanaatim, yani bu demokrasi, ulusal kurumların veya ulusal kurumlara işlerlik kazandırılması hakkıyla, kayıt dışı yapılara değil, kayıt dışı yapılarla kastettiğim şey, yani işte Taşlı'daki bir vatandaş kendi işini görmek için yargıya değil de kayıt dışı bazı yapılara gidiyorsa burada imtiyazlar yapı temel haklarda istisna haline gelmiş demektir. Burada demokrasiden bahsedemeyiz. Bu sadece Kürtlerin meselesi değil, Türklerin meselesi. Bütün Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan herkesin meselesi. Ve şunu da söylememiz gerekir. Türkiye kimsenin babasının malı değil. Herkesin mülkü, yani burası ulusa ait, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan her bir fert, ulusun kaderi üzerinde diğer herkes kadar hak sahibi. Yani birilerine hiç diyerek, parmak göstererek memlekete istikamet verilemez diye düşünün. Burada şöyle bir soru hocam çıkıyor karşımıza. Şimdi ortada acil olarak çözülmesi gereken bir mesele var. O da örgütün kendini fesih kararının hayata geçirilmesi meselesi var. Çok 50 yılı aşkın süren bir olayın sona ermesi meselesi var ve onun düzenlenmesi meselesi var. Ama onun ötesinde bir Kürt sorunu yani katılıyor musunuz bilmiyorum ama o sorunun da çözülmesi meselesi var. O doğrudan demokratikleşme ile ilgili bir husus. Eşitliği sağlamak için. Ama birisi acil, birisi daha zamana yayılacak bir şey. Buradaki dengeyi nasıl tutturabilir meclis? Ya da ülkeyi yönetenler? Yani ee, gene benim şahsi kanaatim eee Şudur, yani anayasal demokrasi. Tekrar <laughs> edeyim, ben anayasal kurumlar derken ulusal kurumları ve kapsayıcı kurumları kastediyorum. Cumhuriyet'in de kurmayı amaçladığı ama başaramadı temel şey bu. Yani insanlar ulusal kurumlar üzerinden işlerini görmek yerine bunlara uymayı formalite icabı sayıyormuş bu hepimizin geleneğinde var. Herkes kayıt dışı ilişki ağrıyla işlerini çözmeye çalışıyor. Bu mesela batıda sınıflı yapılar olmuş. Sınıflı yapılar dediğimiz mesela sendikal hareket. Şimdi Türkiye'de sendika var. Bir sendika memurlarla ilgili bir karar bir. Memur senin üye sayısı 1 milyon 700 bin civarında. Kamu senin 560 bin. Şimdi bu, bu sendikalara bir sahiden işçi haklarını savunan devlet dışı alanda birikmiş yasal, sivil bir demokratik enstrüman gözüyle bakabilir miyiz? Yoksa bunlara devlete yamamış kapı kulları gözüyle mi bakacağız? Biz? Şuna inanıyor. Hem e, devletin kendi içinde hem de devlet dışı alanda devletle bireylerin kendi aralarındaki sorunları çözmek için yasal demokratik enstrümanlar inşa etmeleri gerekiyor. Ben şu anda muhalefetin elindeki tek enstrümanın komisyon olduğunu görüyor. CHP mitikler yapıyor. Mitikler yaptığı zaman hayatın olağan akışına etkileyen bir şey yok. Mesela sendikalar bir iş bırakma eylemi yapsa bu hayatın günlük pratiğini etkiler. Mitik yapınca bir şey olmuyor. Kimseye bir şey dokunmuyor. Ama ilk defa bu komisyon C Büyük ölçüde işlevsiz kaldığı bir dönemde üzerine bir rol aldı. Bu da belli bir sosyolojiye tekabül ediyor. Yani şuradaki buradaki 3-5 tane yazar çizer veyahut da memurun görüşleri değil. Toplumsal talepleri dile getiriyor. Bu bir mücadele. Bunlar yorulmamak lazım. Yani ben sonuç alınacağını düşünüyorum zor da olsa. Burada şunu sorabilir miyim, devlet aklı diye bir kavram var ve bu son olayda çok ciddi bir şekilde gündeme geldi. Eminim sizin çalışma alanlarınızda da, ilgi alanlarınızda da bu kavram sık sık karşınıza çıkmıştır. Bu çok kabaca uyduruk bir şey mi? Hakikaten böyle bir şey var mı ve şu son olayda bunun ortaya çıkışına kanıklıyor ya benim devlet aklından benim anladığım şey bizim ya 2500 tarihi süreçte Türkler Türk demek, töreli demektir. E, kurallı anlamına eklenmiş. Devlet aklı kamusal muhakeme biçimlerine biz devlet aklı diyoruz. Mesela bürokraside çalışan bir adamın akıl yürütürken kullandığı referans dizgesi. Mesela Yargıtay'ın aldığı kararlar. Bunun bir usulü var. Bizim Türkiye'de böyle bir akıl saatte devlet çalışanlarında değil, kolektif bilinç dışında da yerleşmiştir. Böyle bir akıl var. Yani toplum şunu asla kabul etmez. E, belli bir grubun imtiyazlarını kabul etmez. Böyle bir devlet aklı olduğunu düşünüyorum. Bu devlet aklı da, o bizim bilinç dışımıza yerleşmiş akıl da, sanki böyle bir süreci dayatıyor diye düşünüyorum. Hem o, hem Suriye'deki şartlar, hem Türkiye'nin içine bulunduğu ekonomik, siyasal zorluk ve çıkmazlar, bunu dayatıyor. Ama devlet aklı derken, hani bu bazı dizilerdeki 3-5 tane aksakal, ben öyle bir şey düşünmüyorum. Bu anlamda yani bağla kollektir. bu bu ah. bağlamda bir başka kavramı da sormak istiyorum. Devletin bekası kavramı yine Türkiye'de sağın en çok kullandığı kavramlardan birisi ve bu süreçte de tekrar bu gündeme geldi. Bu sürecin özellikle Bahçeli'nin bu kadar öne çıkmasıyla birlikte bir de adının da devlet olmasından, devlet Bahçeli de etkili olabilir. Devlet aklı ve devletin bekası. Yani gerçekten sizce de devletin bekası gibi bir sorunla karşı karşıya mı Türkiye ve bu adımlar bu süreç onun için mi yapılıyor? Yani e, devletin bekası derken ben de şahsen buna katılıyorum. Yani şundan dolayı devletin bekası. Burada devlet dediğimiz şey kamusallık anlamında bizim tarihimizde. Batı tarihinde devlet belli bir sınıfı temsil etmiş. Belli bir sınıfı temsil ettiği için de devlet dışı meşru mekanizmalar kurulmuş. Bizde devlet kamunun tamamını temsil ettiği için devlet dışı mekanizmalar maalesef kurulamamış. Bizim temel eksiklerimizden bir tanesi bu. Ama devlet Belli bir grup, zümre veya sınıfın çıkarlarını alet edilen pratik bir enstrümana dönüştürülürse, bu bizati devlet kavramının örselenmesi, yıpranması anlamına gelir ki, bu anlamda devletin bekası tehlikededir. Ciddi olarak. Yani tekrar ediyorum, devlet kamusallığın bizatihi kendisi şeklinde anlaşılmış bizde. Devlet hiçbir zaman bizim tarihimizde belli bir zümrenin malı olmamış. Hatta yereldeki sıradan insanlar yerel müteakeliye karşı devlete sığınmışlardır. Devlet böyle bir fonksiyon icra etmiş. Ama devlet gün gelir, parti devleti olursa öyle bir risk ortaya çıkarsa, e, o zaman devlet hakikaten riske girmiş demek olur. Ben bunu anlıyorum. Yani eninde sonunda Türk, tabi devlet derken de ne oluyor? Hukukun üstünlüğü, o ulusal kurumlara işsizlik kazandırılması, anayasal kurumları, yani ahim kararlarına uyulması, anayasa mahkemesi kararlarının yerli yerince uygulanması ve kurumların işletilmesi. Peki e, bir Benim bulmadığım diğer... şey bu, devlet budur. Yani kurumlar olmak. Bir diğer husus da tabi ki bunlarla beraber daha jeopolitik bir olay. Demin Suriye'den de biraz bahsettiniz. Türkiye'nin hani devletin bekasının ötesinde ülkenin bekası gibi bir olay. Yani Türkiye'nin Bölünme ihtimali ya da bölgedeki gelişmelerden Türkiye'nin olumsuz etkilenme ihtimali ve bölünme hakikaten böyle bir endişe sizce söz konusu mu yoksa abartılı mı? Yani ben ee, şu anda Türkiye'nin bölünmesi gibi bir şey yani genel dengeler açısından veya egemen güçler açısından doğru bir seçenek olduğunu düşünmüyor. Sanki şöyle bir şey var. Yani Türkiye'yi İsrail'le barış yapmaya zorlayan bazı adım, adımlar atılıyor olabilir. Ama şunu da çok doğru bulmuyorum. Yani Türkiye'nin Suriye'li ilişkilerinde eski emperyal geçmişi çağrıştıran söylemlerden kaçınması gerektiğini düşünüyorum. Yani bizim tarihimizde şöyle bir şey var. Ya 19. asır Arap milliyetçiliği gerek Suriye'de gerek Mısır'da Türk karşıtlığı üzerine kuruldu. Arap yazınına baktığımız zaman e, Tuğrul Bey'in Bağdat'a girdiği 1055'ten Osmanlıların Orta Doğu'dan çekildiği tarihe kadar ki dönem bir Arap parantez. İslam'ın parlak döneminin kesintiye uğradığı bir dönem olarak, bir öteki olarak inşa edilir. Suriyeliler için e, e altın çağı Fenikeliler dönemi Mısırlar için de antik Mısır'dır. Öteki, öteki Türklerdir. Bu konuda çok dikkatli olunması gerektiği kanaatindir. Yani Türkiye'nin kendi içindeki meselelerle, e, orada Kürtlerle onlara yönelik bazı adımlar atması, Yani oğlan eve gibi davranması gerektiğini de düşünüyorum. Alttan alması. Ama söylemlerin yani çok da iyi sonuçlar vereceğini düşünmüyorum. Çünkü Türklere karşı hatta bir olay anlatayım. Tuğrul Bey Bağdat Sarayı'na girdiği zaman tabii o dönemde İran'da Şii büveyhiler var. Abbas Halifesi dehlize saklanmış. Tur Bey tabi diplomat adam ya ne oldu Halife Efendimiz niye saklandı demiş korkuyor adam. O tabi gitmiş Halife'nin elini öpmüş. Bugün de Suriye'de oradaki Sunni Araplar her ne kadar Türkiye'yi yardıma çağırsalar da aynen Abbasi Halifesi'nin psikolojisi gibi Türklere karşılık işlerinde belli bir çekincenin olduğunu düşünüyor. Bu konuda dikkat lazım. Bu bağlamda bir de lazım. Şey sorabilir miyim İsrail konusunu demin bahsettiniz. Şimdi normal olarak İsrail ile Türkiye'nin ilişkileri Cumhuriyet tarihi boyunca, daha doğrusu İsrail devleti kurulduğundan beri hep genellikle pozitif gidiyordu ama son yıllarda özellikle Filistin'de yaşananlarla birlikte. E, işin rengi tabii ki değişti ama ben e, benim bildiğim Türkiye'de mesela Milliyetçi hareketin, Milliyetçi hareketin böyle bir İsrail meselesi ya da bir Yahudi meselesi pek yoktur. E, şimdi ama mesela devlet Bahçeli'nin son dönemdeki çıkışlarında çok ciddi bir vurgu var. E, İsrail eleştirisi vurgusu var. Bunu böyle bir ...konjonktürel bir olay olarak mı görmek lazım... ...yoksa daha temelli bir... E, ...perspektif mi? Yani e, Devlet Bahçeli'nin orada... ...tam neyi kastettiğini bilmiyor. Ama... E, ...iktidarın... ...elini güçlendirmek e, için... ...söylenmiş politik sözler de olabilir. Başka bir amaç da olabilir. Yani her zaman bu söylenmiş sözleri söylendiği gibi anlamak doğru olmuyor. Unutan bilemiyor. Yani böyle amaçta olabilir. Yani İsrail ile Türkiye'nin uzun vadede yani fiili, fiziki bir karşı karşıya gelişle muhatap olacaklarını düşünmüyor. Çünkü Amerika'nın sanki büyük hedefi Çin üzerine odaklanmak ve Orta Doğu'da Türkiye, Mısır ve Suudi Arabistan'ı İsrail'le bir barışa zorluyor. İran ettiler. Benim gördüğüm bu. Peki hocam, etap e top... ne olur Toparlayacak olursak, siz bu süreçten ne bekliyorsunuz? Bir e, zamanlama da yani böyle bir en ideal zamanlama ve nasıl bir takım etaplar e, bekliyorsunuz ve tabii ki. Ee, şöyle de bir sorun var. Bu süreç başlamış olan bir şeyin yarıda kalmasının yaratacağı zayiat çok daha büyük olabilir herhalde, değil mi? Yani şöyle olur, şöyle olur. Yani devlet kavramına güven ee, sarsılır. Bir daha bir daha yani bu tarz meselelerle ilgili birisi sahaya indiği zaman acaba bunun arkasında ne var diye insanlar merak edebilir. O tehlikeli. Olur. Yani kamusal çıkarı düşüne devleti ulusun çıkarlarını düşüne birilerinin bunu e, işte lokal siyasi hesaplara feda etmemesi beklenir. Biz bizim Turan Yazgan Hoca'nın bir lafı vardı. O şöyle derdi. Yani Türk dünyasının diğer medeni memleketler gibi demokrasiye hakkı yok. mu? Bundan da e Biz orada aslında ki Türkiye Cumhuriyeti'ne bakıyoruz. Maalesef hiçbirinde demokrasi yok. Demokrasi hak ediyor. Sadece Kürtler için değil. Ya onu da ben doğru bulmuyorum. Yani sanki bence Türkiye'deki mesele bir demokrasi meselesi. Yani kimlikleri üzerinden yürüyerek bir yere varamayız. Bu yerel tortulardan arınmamız lazım ulus derken kastedilen şey bu. Bize zaten biliyorsunuz Türkiye'deki ulus tanımı Fransız sisteminden alınmıştır. Siyasal aidiyete bağlı yurttaşlık üzerinden kurulu bir ulus tanımı var. Buna ırkçılık falan diyemeyiz. Bu e, yazık olur yani. Ama eninde sonunda şöyle bir kural var. Yani demin mesela devlet aklından işte bahsedilmişti. O devlet aklı bizim genetik ve kültürel kodlarımıza kayıtlı alışkanlık, refleks ve davranışlarımızdır. Bir, bir sosyolojik realite olarak bunun dayatması var. İki, coğrafyanın dayattığı gerçekler var. Mevcut jeopolitik gelişmeler var. Ekonomi var. Ve şu anda piyasadan ciddi şekilde demokrasi talebi yükseliyor. Eskiden hukuk dendiği zaman ekmek anlaşılmıyor şu anda hukuk dendiği zaman sıradan vatandaş da ekmeğe bu talepler doğa olarak kabul edersek su akar yolunu bulur. Yani buradaki doğadan kastettiğim su Şimdi, eninde sonunda Türkiye e, bu tarz süreçlerden yüzünün akıyla çıkar diyorum Ama bu bir mücadeleyle olur. Bu Schopenhauer'un bir tasavvur olarak atan Dünya diye bir kitabı vardır. Şimdi dünya bir isteme olarak, tasavvur olarak dünya, aslında dünya bizim tasavvur ettiğimiz şeydir. Tasavvur ettiğimiz şeye çok ciddi bir talep varsa, bu vaka haline gelir. Talep yoksa olmaz. Zaten piyasa ilişkileri de öyle. Talep varsa onun değeri artır. Şu anda zannedersen bir talep var. Yani siyasi oyunlarla bunu ön anlamaz diye düşünüyorum. Belki de böyle görmek istiyor. şimdi. Çok sağ olun hocam. Ee, çok sağ olun. Ee, çok öğretici oldu. Çok teşekkürler. Estağfurullah. Evet. Teşekkürler. E, yeni çözüm sürecini, Türkiye'nin nereye doğru evrildiğini tarihçi Profesör Abdülkadir İlgen konuştuk. Kendisine çok teşekkürler sizlere de bizi izlediğiniz için teşekkürler iyi günler